Ram şişti büyük ihtimal, köpek gibi hem de.
Telsiz kontrol. Geliyor.
At onu.
Okey, buradalar.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Haller.
Sıkıyorlar bro, sıkıyorlar, geldiler.
Yeah, bunlar gelmezler ya bunun tarafına.
Bizimkiler devam ediyor. Zırhım böyle yarım yarım. Birazcık hasar almış.
Uzaklaştı. Yaralı var mı?
Tahsin kovalıyor, biz de geliriz Tahsin'in arkasına. Tahsin hemen arkandayım.
Yes yes.
Al şunu.
Biz aşağı inelim, size yardım.
Yine Orospu evladı.
İn in in!
Kal lan yerde, sikerim ananı senin.
Hacı.
Aracı tamir ediyoruz, çıkıyoruz tekrardan. Tony burada.
Görüşüm yok şu an.
Arkadaşını almaya gidecek.
Okey, birini aldık. Tekrardan uğrayacağız. Bir
Araç yıkamanın oradalar.
E, Tahsin tek takılma, hemen solunda kalacaklar.
Bizim aracımızı çekmişler.
Tony hızlıca in. Tahsin tek kalma.
Tahsin tek, Tahsin tek.
Okey okey, iyiyim iyiyim.
Gel bana doğru.
Mermi alayım mı hemen?
Gel.
Ee, Leo acil araç. Acil araç.
Tekerimi aldı.
Okey, geliyoruz.
Bakıyorum, bakıyorum.
Kapının önündeki o şeyi maymuncuk ama.
Tamam tamam.
Konum belirsene.
Tahsin aynı yerdeler. Aynı yerdeler.
Okey okey.
Tako'nun paralelindeler aynı.
Hazırlan kendini sağda.
Okey, ben hazırım.
Sağda.
Ben hazırım.
Söyle bakalım sözünü de.
Araç.
Evet. Tehlikeli bir tık.
Al bu arabayı. Aldılar mı lan?
Mahalle, çabuk mahalle.
Sür abi sür.
Mahalleye geçiyoruz, komisi bırakacak.
Sür sür.
E, bırakacağız. E, durum gidelim.
Şeyim yok.
Anlamlarını.
Seri seri seri.
Solda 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 solda.
Hangisini alalım? Arkamızı mı önümü alalım?
Arka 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 arka.
Tahsin geldik.
Buldum ara.
Çeviriyorum.
Tahsin geliyoruz.
Mermi dolduralım mı bir tur? Mermi dolduruyoruz Tahsin.
Bende mermi yok, sende var mı?
Ee, Ben e, şey tarafından geliyorum. Yan taraflarından. Var, veriyorum.
Neredesin Aras? Rastgele bir şey aldım.
Al bakalım. Torpido koydum.
Hood, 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 hood.
Koruma geliyorum.
Hood gel.
İyi misin?
Ön kapı, ön kapı, gel gel gel.
Aracı tamir edeceğim yine.
Ben iyiyim.
Okey, biz hazırız. Birazdan gireceğiz. Hazır olun söyle.
Bekleyin.
Mermi dolduruyorum.
Hı hı. Olduğumuz yerde başlıyoruz.
Uza uza uza.
Geliyorum. Nerede?
Daha öğrenecek çok şeyiniz var. Çok.
Ee, Groove'dalar.
Çok yanlış insanlara sataşıyorsunuz.
Groove, Groove. Biri yaralandı.
Girelim mi?
Atlas'ı düşürdük. Atlas'ı düşürdük.
Okey, geliyoruz. Biz de geliyoruz. Araba çözdük.
Tekrardan bir tur daha geliyoruz. Bekleyin.
Gri arabadayız. Gri araba.
Ya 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 onlar daha yerdeler.
İsmindeyiz, okey.
Birazcık daha işleri var.
Tahsin arkandayız.
Sıkamıyorum, sıkamıyorum, sıkamıyorum.
Yok, geliyoruz.
Düştü, düştü.
Gel. Nice. Bir tur daha geliyoruz.
Düştü düştü düştü.
Fuck face'lere.
Tamam düştü.
Estettim. Tahsin ne durumdasın?
Ee, forumda, Groove'da, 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 Groove'da.
Bir tur mermi dolduruyorum. Geliyorum şimdi.
Groove'a geliyoruz.
Geliyorum geliyorum. Neresinde kalıyor? Neresinde kalıyor?
Solda mı?
Tam içinde.
Tam iş.
Okey. Okey, geliyorum geliyorum. Solda mı?
Ee, yes. İndi şu an.
Bekle.
Biz de geldik. Biz de geldik.
Burada burada burada. Orospu evladı. Çık bakayım ananın amından da vurayım seni.
Alalım.
Demiştim vurayım diye.
Üst, üstündekileri alın.
Amına kodumun çocuğu. Kal lan yerde. Kal lan yerde.
Üstündekileri.
Al üstündekini. Bana bak. Orospu evladı. Çok yanlış insanlara bulaşıyorsun. Beni sakın karşına alma bir daha.
Yerde mi?
Seni yerden kaldırmam.
Gene mi yerde?
Gene mi yerde? Oy. Daha akıllanacaksın Turan. Çok yanlış insanlara satışıyorsun. Kal yerde. Abilerin gelsin diyeceğim. Onlar da yerde.
Go go, hepsini. Daha bayağı var burada.
Gel gel. Kısa günün kârı amına kodum oğulları.
Üstündekileri alın. Üstündekileri alın. Bizim ekip.
Siyah araç, oradan uzaklaşman için üç saniyen kaldı. Yoksa seni de tararım.
Aldınız mı?
Ee, aldık mı?
Siyah araç.
Okay.
Dikkat.
Araç.
Tony özel bir şey söylesene, signature bir şeyini.
Uzaklaş.
Evet kadırsın da söyle.
Okey, okey.
<laughs> Yok ki.
Yoksa seni de tararım.
Aldınız mı?
Ee, aldık mı? Okay.
Araç. Uzaklaş. Okey, okey.
Atlas nerede Atlas?
Arkaya geliyorum.
Yok. Çok kalabalıklar.
Biraz daha.
Bir families bitch.
Atlas nerede Atlas?
Families bitch.
Ses mi? Çatı çatı çatı
Yeah yeah. Onu biz alacağız, rahat olun.
çatı çatı.
Peekaboo.
Biraz daha.
Biri düştü, bir tane daha var.
Bir tane daha var içeride. Üstündekileri alın.
Gördüm gördüm.
Ee, orospu kaldı geriye.
Let's go.
Knock knock. Kim o? Families. Hangi families? <laughs> Ananın mı? Ballas. Hadi bakayım. Nerede?
Çatıdan atladı. Şu an arka taraf.
Fırlıyorum.
Hello. Knock knock.
İşte.
Düştü mü o da?
Düştü düştü, hepsi temiz.
Okay, take that shit.
Arkadakini, arkadakine bakıyorum.
Ha dur yaralarına bakayım.
Bahçedekini t- arıyorum.
Baya baya bu.
Hmm, şeyleri varmış bakalım bakalım.
Eee Canberk aracın oradayım.
Okay, okay. Her şeyini aldık mı?
Aldım aldım bunun da.
<laughs> Leo'la sen var ya.
Bu Atlas nerede?
Atla soldaki tarafında. Leon'un solunda kalıyor. Şurada vurdum onu ben.
Aldım ben aldım. Birini aldım.
Okay, let's go. Enough. Enough is enough.
Ha bir tane daha var burada bir saniye.
Bahçedekini diyorsan baktım ben ona. Ona baktım ben Tahsin.
Aracımı maymuncuklasaydım lan.
Baktım baktım.
Okey okey.
B M W'yi. <laughs>
Yak gelsin.
Tahsin senin arabaya biniyorum. Beni de bırakırsan.
Biz çıktık bu arada. İyiyiz.
Ha, Aras sen iyi misin Aras?
Burada mısın?
Aras'tan ses gelmiyor.
Arası aldı şey Sümeyye, sorun yok.
Aras temizde.
Ha okey.
Bu kim? Ha.
Ne oluyor?
Tahsin arabadayım.
Ulan Tahsin, ulan Tahsin.
Geliyorum geliyorum.
Hadi gel gel Tahsin.
Kendi koltuk attı beni birden. Polis gelmeden uzayalım.
Sen de kendine bir şey hazırla artık Tony. The families.
Evet evet düşüneceğim.
Don't fuck with the families gibi gir yani.
<laughs>
Çünkü ben tık tık kim odaya giriyorum yani.
Okey ayrılıyoruz buradan.
Şu aracın haline bak.
Okey okey güzel.
İyi, mermim bitmişti de aldım.
Polis gelmedi.
Özlemişim bazen. Bilmiyorum ki.
Nasıl kendine geldin değil mi?
Şaşırdım orada.
Beyaz'a geçiyorum.
Ya akıllandılarsa evet yani akıllan ya ben zaten çatışmayı çok seviyorum.
Geldin geldin. Ver elini buradan bağırıyor.
<laughs> Vallahi onu dedim bu arada.
<laughs>
Felix bu bölgelerde çok takılma.
Felix şu an çok kötü burası.
Takılma bu bölgede çok. Ya tabii ki özledim Tony çatışmayı da. Siz iyi durumdaysanız en iyisi işte. Eğer rahatladığınızı diye tahmin ederim.